Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta geçmiş savaşımıza bakacağız. Kimin ne hatası varsa hepsini ortaya çıkartacağız. Şimdi bakalım kim hata yapmış. Şimdi hata. Niye bir yıldız almış? Bu büyük hata. İzleyelim. Oha, bu ne lan? Ya anlamadım, bir şey var. Balon kullanıyorsun. Tamam. Balon kullanıyorsun, ya öfke kullanırsın ya hız kullanırsın. Nasıl ya Rabbi ya? Gitmiş yıldırım kullanmış. King'i uyaralım, bu ne ya? Savaşa bak, rezalet derecesi. King rezalet derecesine. Yasak krallık. Bakayım neden? Ya sen niye 12'den 4'e sallıyorsun zaten? Anlamış değilim ha. Oho. Bakalım savaşlara. Bu Rus arkadaşımız ne yapmış? Ya Allah senin belanı vermesin. Sen bu Kadıköy'ü nasıl alamamışsın ya? Ya of of. Arkadaşlar klanımızda bir şey var. Yani iki savaşta kim 4 yıldız alamaz atıyoruz. Hiç. Bu zamana kadar kendisine bir şey yapmadıysa bize hiçbir şey yapamaz. Yani bir tane daha. Atay Eren arkadaşımız. Lan böyle bir şey ilk defa görüyorum ha.
Ebubekir.
Atay Eren arkadaşımıza bak. Saçma sapan savaş yapmış. Ya buradaki hata ne biliyor musunuz? Ya hepsini yıldırım kullanacaktı. Yani 7, bir tane daha buradan alacaktı 8. 8 tane yıldırım kullanacaktı. Alacaktı komple ama baya bir hata yapmış. Hata yaptığı için de affetmiyoruz. Bakalım ikinci savaşı nasılmış? Ya Rabbi ya Resulallah, nasıl alamıyorsunuz ya? Deliriyorum ya.
Ya Allah'ım sana geliyorum sana. Of of. Ben bu savaşta pek fazla savaş yaptım ama 3 tane hesapla savaş yapmadım. Nedeni yani düşman rakip bize saldırmıyorsa, yani düşük kalıyorsa 3 hesabımla savaş yapmıyorum genelde. 14 15 benim kim etti? He, bir dahaki savaşı diyorlar. Şimdi bakalım. Devam. Şebnem bakalım. Şebnem kardeşimiz ne yapmış? En fazla bir tanesini düşürebilir. Şebnem hata yapmış. Yani ejderhayla karayı birlikte birleştirmiş. Çok zor bir savaş. Bu savaşı alabilirdin. Yani çok kolay bir şekilde. Niye böyle yaptığını anlamadım. Öfkeyi yanlış yere attın. Öfkeyi tam ortaya atacaktın. Burada da bir hata. Ama alabilirdim bu savaşı. Yani hata yaptın. Bir şey demiyorum. Neden? Çünkü 5 yıldız aldığı için, ama 3 yıldız alsaydı uyaracaktım. Şimdi bu arkadaş 23'e saldırmış. Bakalım. Karadan saldıran arkadaş çok büyük saygım var. Çünkü karadan saldırmak çok zor. Ama karadan yani ekip hesaplaması olsun, şey olsun, yani hesaplamak çok zor. Almayabiliyorsun. Ama şimdi bakalım bu niye öyle alamamış. Güzel de gitmiş. Hepsini bir yerden bırakması iyi değil. Devin 5 tane falan bırakması gerekiyordu. Biraz hızlatalım. Şey aldı mı? Adı nedir?
Büyücünün, yani büyücü almasaydın hepsini iyiydi. 10 tane yok. 5 tane büyücü barbar alsaydın iyiydi ya da okçu. Alsaydın 3 demiştin. Büyücüler 3 saniye sonra ateş ediyor. Ama okçuyla barbar daha kısa. Hani bilginiz olsun. Şebnem'i de söyledik. Pink Spor bakalım neden bir yıldız almış. İki balonu alsaydın o şeyi var ya, ikisine vursaydın hata yaptın. Çok büyük hata yaptığın için alamadın. Pink. O iki yıldırımı hava savunmasına atacaktın. Bu iki hava savunmasını alacaktın. Ondan sonra genelleme gidecektin. Yani hata yaptın. Okçuları düşük gördün. Okçuları düşük görmeyeceksin. Bak onun için kaybettin. Önce hava şeyler alacaktın yani topları var ya. Hava toplarını alacaktın. Ondan sonra gidecektin. Yani hata yaptın. Onun için kaybettim buradan. Yoksa alabilirdin çok rahat. Bakalım bakalım. Bu nasıl isim ya? Civciv. Zaman yetmedi. Yoksa üçleyebilirdi. Zaman yetmemiş bana. Yoksa alırdı. Bakalım. King Şahzat. Şahzat. Bu ne lan? Şahzat. Bu nasıl isim ya? Yani gitmiş neye saldırmış? Ya Rabbi ya Resulallah. Klandan çıkması yerinde bir karar. Ya da atılması. 30-22 Kral Mehmet'i atmışız. Güzel. Düşman rakibi saldırmadığı için benim de saldırmama gerek kalmadığını düşündüm ve savaş yapmadım. Ama savaş yapsaydım yine de iyi olur muydu? Olurdu. 194 almışız.
Alabilirdik. Zaten aşağıdakilerini komple almışız. Bu üst taraflarını da alabilirdik. Yani hata yaptık. Bu savaşı almışız. Şunlara bağış atalım. Bu zaten 888 16 bir rakam ya. Görüyorsun yok. O zaman niye istiyorsun? Arkadaş. Genel bağış belli. Bakalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yarınki savaşı tekrar size baktıracağım. Bakayım bu klan nasıl? 4 level İshan. Hello, where you? Bakalım bakalım. Kadir Reis yok. Devam etsin. Ne yapalım? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hata yapanları zaten söylüyorum. Hata yapmayanlara teşekkür ederim. Yani güzel savaş yapıyorlar. Ama hata yapanları da uyaracağız böylece. Görüşmek üzere arkadaşlar.